Yedinci mektup. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Kendisinin şaşılacak birkaç halini bildirmekte ve birkaç şey sormaktadır. Hizmetçilerinizin en aşağısı olan Ahmet, yüksek kapınıza bildirir ki, arşın üstündeki makama ruhumun yükselerek ulaştığını anladım. Burası, Hacı Behaeddin-i Kaddesallahu sırrehül akdes, hazretlerinin makamıydı. Bir zaman sonra, maddeden yapılmış olan bu bedenimi de o makamda buldum. O zaman böyle anladım ki, bu madde alemi ve gökler aşağıda kaldı. İsimleri ve nişanları yok oldu. O makamda yalnız evliyanın büyüklerinden birkaçı vardı. O zaman bütün alemi o mahalde ve o makamda kendime ortak buldum. Onlardan tamamen ayrı olduğum halde kendimi onlarla birlikte görünce şaşırdım kaldım. Zaman zaman öyle haller hasıl oluyor ki ne kendim kalıyorum ve ne alem kalıyor. Gözüme hiçbir şey görünmüyor. Hatırıma bir şey gelmiyor. Şimdi de bu haldeyim. Alemin varlığını ve yaratılmış olduğunu ne biliyorum. Ne görüyorum? Bundan sonra yine o makamda yüksek bir köşk görüldü. Bir merdiven konuldu. Oraya çıktım. Bu makamda alem gibi yavaş yavaş aşağı indi. Her an yükseldim. Orada abdestin şükür namazını kılmak hatırıma geldi. Kıldım. Çok yüksek bir makam görüldü. Nakşibendiyenin dört büyük hacesini orada gördüm. Bu dört zatın Kaddesallahu esrarehüm, Hace Abdülhalik-i Gonç Devani ve Hace Muhammed Behaeddin-i Nakşibend ve Hace Alaeddin-i Attar ve Hace ubeydullah ve Ahrar oldukları zannolunur. Seyyid-ü Taife, Cüneyt ve bunun gibi birkaç veli de oradaydı. Birkaç veli bu makamdan daha yukarıdaydı. Fakat bunun direklerine tutmuş oturuyorlardı. Birkaç veli de bu makamdan daha aşağıdaydı. Derecelerine göre yer almışlardı. Kendimi bu makamdan çok uzakta gördüm. Hatta bu makamla hiçbir ilgim yok idi. Bunun için çok üzüldüm. Aklımı kaçıracak gibi oldum. Aşırı üzüntüden ve sıkıntıdan canım çıkacak idi. Çok zaman bu hal üzere kaldım sonunda yüksek teveccühleriniz ve yardımlarınız ile kendimi o makama ilişik gördüm. Önce başımı onun yüksekliğinde buldum. Kendim de yükselerek o makamın üstünde oturdum. İyice inceleyerek o makamın tam bir tekmil makamı yani salikleri kemale erdirenlerin makamı olduğu anlaşıldı. Sülük yani tasavvuf yolculuğunda en son bu makama varılır. Tam sülük yapmamış olan meczup bu makama kavuşamaz. O makamda şöyle düşündüm ki çok zaman önce yüksek kapınızda bildirdiğim rüya ile bu makama yetişmiş oldum. O rüyada Emirül Müminin Hazret Ali Kerramallahu Teala ve Çeh göklerin ilmini sana bildirmek için geldim buyurmuştu. İyi dikkat ederek bu makamın Hulefâ-i Raşidîn radıyallahu teâlâ anhum ecmaîn arasında yalnız Emir Hazretlerine ayrılmış olduğunu anladım. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Kötü huyların her an kendimden ayrılarak uzaklaştıkları görülüyor. Birçoklarının iplik gibi çıktıkları, başkalarının solucan gibi ayrıldıkları belli oluyor. Bir vakt geliyor ki, tam ayrıldıkları anlaşılıyor. Başka bir zaman, başka bir şey yine görülüyor. Bazı hastalıkların ve sıkıntıların gitmesi için teveccüh ederken, Allahü Teala'nın bu teveccühten razı olup olmadığını bilmek lazım mıdır, yoksa lazım değil midir? Reşahat kitabında Hacı Nakşibend allahu Sır Akdes, Hazretlerini anlatırken bildirdiklerinden lazım olmadıkları anlaşılıyor. Siz bunun için nasıl emir buyuruyorsunuz? Böyle teveccühte bulunmak bu fakire tatlı gelmiyor. Taliplerde huzur hasıl olduktan sonra zikretmelerine son vererek bu huzur üzerinde durmaları lazım mıdır değil midir? huzurun hangi mertebesinde zikir yapılmaz? Burada öyle salikler var ki, başlangıçtan sonuna kadar zikir yapıyorlar. Zikri hiç bırakmıyorlar. Nihayete kadar yaklaşıyorlar. İşin doğrusu nasıldır? Ne yapmamız emir buyurulur? Yüksek kapınıza dördüncü olarak sunulur ki, Hacı Hazretleri, yani Ubeydullah-i Ahrar, Fıkarat kitabında buyuruyor ki, sonunda zikri yapmak emrolunur. Çünkü birçok dilekler vardır ki, zikirsiz ele geçmez. Bu dileklerin ne olduğunu beyan buyurunuz. Beşinci olarak yüksek kapınıza sunulur ki, çok kimse geliyor, tarikat öğretilmesini istiyorlar. Fakat, yedikleri lokmaların helal olmasını gözetemiyorlar. Bu gevşek davranışlarıyla birlikte huzura ve biraz şuursuzluğa kavuştukları görülüyor. Lokmalara dikkat etmeleri için sıkıştırılacak olursa istekleri gevşek olduğundan büsbütün bırakıp gidecekler. Bunlara ne yapmamız emir buyrulur. Birçokları da yalnız bu şerefli zincire halka olmak istiyor. Zikir öğretilmesini istemiyorlar. Bu kadarcık bağlanmaları caiz midir, değil midir? Eğer caiz ise nasıl yapacağımızı emir buyurunuz. Sözü daha uzatmak saygısızlık ve tam edepsizlik olur.